Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için hazır yufkadan yaptığım çok pratik ve çok lezzetli bir börek tarifi hazırladım. Bu tarif gerçekten çok lezzetli ve hafif oluyor. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. İyi seyirler. Tarifim için dört adet günlük taze yufka kullanıyorum. İlk olarak yufkaların tamamını üst üste koyuyorum. Sizlere de tavsiyem lütfen paket yufkadan ziyade bu şekilde günlük yufka kullanın. Gerçekten böreğiniz çok daha lezzetli olacaktır. Yufkaların tamamını üst üste koyduktan sonra ilk olarak ortadan ikiye kesiyorum. Kestiğim yufkaların tamamını üst üste koyuyorum. Ve tekrar ortadan ikiye kesiyorum. Keserken eşit kesmeye lütfen özen gösterin. Böylece börekleriniz çok daha muntazam görünecektir. Yufkaların tamamını kestikten sonra böreğimi hazırlayacağım. Şimdi bu kestiğim kısımları da üst üste koyuyorum ve tekrar keserek yufkalarıma artık son şeklini veriyorum. Tıpkı sigara böreği yapar gibi yufkalarımızı hazırlıyoruz. Böreğin iç malzemesi olarak iki yüz elli gram lor peyniri ve çeyrek demet maydanoz kullanıyorum. Maydanozları ince ince doğrayarak hazırladıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Tabi sizler dilediğiniz iç malzemesini kullanarak böreğinizi hazırlayabilirsiniz.
Yufkaların üzerine sürmek için yüz gram tereyağı kullanıyorum. Eriterek hazırladım. Tabi alternatif olarak sıvı yağ veya margarin de kullanabilirsiniz. Tercih tamamen sizlere kalmış ama tereyağı gerçekten böreğimize çok daha bir lezzet katıyor. İnce bir tabaka halinde her yerini yağladıktan sonra ikinci yufkayı da üzerine kapatıyorum. Ve aynı şekilde ikinci yufkanın da her yerini yağlıyorum. Sonrasında yufkanın geniş kısmını hazırladığım iç harcından bolca koyuyorum. Geniş kısımlarını üzerine kapatarak sigara böreği şeklinde böreğimi hazırlıyorum. Yufkayı sararken ne çok sıkı ne de çok gevşek olmasın. Hazırladığım böreği kenara koyuyorum ve bir kez daha göstermek istiyorum. İlk yufkanın üzerini güzelce yağlıyorum. Kestiğim ikinci yufkayı da üzerine kapatıyorum. Ve aynı şekilde ikinci yufkanın üzerini de yağlıyorum. Yufkanın geniş kısmına iç harcımdan bolca koyuyorum. Ve kenarlarını iç harcının üzerine kapattıktan sonra rulo yapıyorum. Diğer kalan yufkalarımı da aynı şekilde hazırlayarak kenara alıyorum. Vermiş olduğum ölçüden toplamda on altı adet börek elde ediyoruz. Böreklerin tamamını hazırladım. Şimdi genişçe bir kaba bir miktar süt ekliyorum. Sütün kalıbın her yerine gelmesini sağlıyorum. Daha sonra hazırladığım börekleri kaba diziyorum. Tarifim için toplamda iki su bardağı süt kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Börekleri kaba dizdikten sonra kalan sütü de üzerine dökeceğim. Gördüğünüz gibi böreklerin tamamını kaba dizdim. Kalan sütümü de böreklerin üzerine gelecek şekilde döküyorum. Böreklerimizi sütün içerisinde bir beş dakika dinlendireceğiz. beş dakikanın sonunda ters yüz ederek çevireceğiz. beş dakika dinlendirdikten sonra diğer yüzünü çeviriyorum ve süte bulanmasını sağlıyorum. Bu şekilde börekler sütü güzelce emmiş oluyor ve çok daha lezzetli oluyor.
beş dakikanın sonunda artık böreklerim hazır. Bir diğer taraftan fırınımı yüz seksen derece alt üst ayarı açarak ısıtıyorum. Hazırladığım börekleri sıcak fırına koyacağım ve dinlenen börekleri şimdi fırın kağıdı serdiğim tepsiye aralıklı olacak şekilde diziyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Böreklerin tamamını tepsiye dizdim. Üzerine sürmek için bir adet yumurta sarısı kullanıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra fırça yardımıyla üzerlerine sürüyorum. Tamamını yumurta sarısı sürdükten sonra bolca kavrulmuş susam serpiyorum. Dilerseniz çiğ susam veya çörek otu da serpebilirsiniz. Böreğim artık fırına girmek için hazır. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırına koyarak pişiriyorum. yirmi beş dakikanın sonunda nar gibi pişen böreklerimi fırından çıkartıyorum ve ilk sıcağının gitmesini bekliyorum. Böreğin şu görüntüsünden dahi ne kadar lezzetli olduğunu anlayabilirsiniz. Puf puf kabardı ve dışı çıtır çıtır oldu. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça basit, gerçekten çok da lezzetli oluyor. Aynı zamanda oldukça da hafif oluyor. Bu lezzetli börek tarifimi kahvaltılarınızda, çay saatlerinizde ve sahurda gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Şimdi sizlere böreğin ne kadar çıtır çıtır olduğunu göstermek istiyorum. Çekim esnasında börek çok sıcak olduğu için biraz zorlandım ama sizlere de ne kadar çıtır olduğunu detaylı şekilde göstermeye çalıştım. Bol iç malzemesi ve harika lezzetiyle gerçekten çok güzel oldu. Sizler bu lezzetli tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen.
O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.